Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi üç yılı ilk meclis toplantısı Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Albayrak Başkanlığında Yeni Hizmet Binası Meclis Salonu'nda gerçekleştirildi.
Ocak iki bin yirmi üç dönemi meclis toplantısında gündem maddeleri görüşülerek karara bağlandı. Komisyon kurullarına ait dosyalar da meclise sunuldu.
Semih Keskin, sağlık sorunları nedeniyle yapılacak olan.
Değerlendirilmesi gereken gündem maddeleri ise görüşülmek üzere ihtisas komisyonlarına havale edildi. Toplantıda ayrıca Denetim Komisyonu seçimi yapıldı ve yapılan gizli oylama sonucunda Hüseyin Vasfi Güner, Tamer Yargı, Sebahattin Çalışkan, Metin Kanat ve Nizamettin Çoban Denetim Komisyonu üyeliğine seçildi.
yüz yetmiş iki, yüz yetmiş üç, yüz yetmiş dört, yüz yetmiş beş, yüz yetmiş altı, yüz yetmiş yedi, bin iki yüz yetmiş, iki bin yedi yüz altmış dört, iki bin yedi yüz altmış beş.
Başkan Albayrak, iki bin yirmi iki yılında meclis toplantılarının tamamına katılan meclis üyelerine teşekkür ederek birer hediye takdim etti.